İyi akşamlar Amazon kızı.
Nasıl ya?
Ee, özlemişsindir diye düşündüm, geldim işte.
Ya çok özledim Sırık. Kimseleri yerine koyamadım.
Sinirlenince daha çekilir oluyorsun yalnız.
Senin var ya.
Yaprak, iltifat ediyorum.
Ya bas git odamdan ya.
Vay, güzel odaymış. Erkek kardeşinin mi?
Şimdi bittin. Sen şimdi bittin.
Maalesef çok yavaşsın Yaprakçığım.
Çıksana lan odamdan. Çıksana ya. Çık. Çık.
Ya Yaprak, niye trip yapıp duruyorsun? Ne güzel konuşuyoruz.
Allah'ım gökten şans diye at nalı yağsa benim üzerime at düşüyor ya. Neden ya neden ben?
Yakında beni karşına çıkardığı için dua edeceksin yalnız. Yaprak saçmalama.
Yandık. Bize belki şans lazım. Dayanamıyorum artık. Birileri bir şey yapsın.
Bunu odamda unutmuşsun Sırık.
Amazon kızı, bana bir de telefon borçlusun.
Başka ne borcum var ki sana?
Aa, bir düşüneyim. Benzin parası, tekne kirası, bir de hız cezası, ha bir de telefon.
Bana bak Sırık, sen bugün okula tek parça halinde gelebildin mi? Gelebilmiş gözüküyorsun.
Evet.
İyi o zaman. Borcum falan yok sana. Canını bağışlamış.
Sana hiç dünyanın en çok kafa açan, en çekilmez, en arıza kızı olduğunu söylediler mi?
Evet söylediler. İyi işte sen de uzak dursana benden ya. Uğraşma benimle.
Yalnız ben az önce hoşlandığım özellikleri sayıyordum.
Oyun parkında kalbini buldum. Küçücük yaşımda ruhuna tutundum. Bir prens gibi kalbimin sesini duydun.
Beni hep kendinin önünde tuttun. Kahramansın, pek bir aşksın, sıcak yuvamsın. İlk aşk.
Do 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 ba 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 do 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 ba.